Safiyeciğim bence tamamen Zahide Hanım'ın hatası. Sen niye durup dururken atlayıp çocuğun suratını tırmaklıyorsun? Aa deli mi ne ya? Ve o kadar da masum suratlı bir çocuk bu çocuk.
Gündüz. Özünden çok iyidir.
Belli. Kalbinin güzelliği yüzüne vurmuş bir çocuk belli.
Yani çok yalvardık Cengiz Bey'e. İnşallah affeder, bu olayı unuturuz. Ya, aşırı bunaldım.
Ay sorma, ben de çok bunaldım bugün ya. Üf. Zaten bir çanta ayırtmıştım, gidip onu da almam lazım. Kız şey mi yapsak? Gidip böyle şuursuzca para mı harcasak? Açık açılırız be.
Yani olsa dükkanlar sizin. Bu aralar biraz elimiz dar.
Ay Safiyeciğim. Affedersin, kusura bakma ya. Pardon, ben de böyle bilmeden etmeden. Aa şey yap kız. Kredi kartıyla al.
Bu benim aklıma hiç gelmemişti.
Biliyorum.
İyi fikir.
Ha? İşte bu.
Zaten benim için büyük bir şeref bir selebritiyle AVM'de gezmek.
<laughs> Aşk olsun bak nasıl mahcup ediyor bu kız beni ya. Çok değişik bir kız bu kız. Hadi devam bakalım. Hadi bakalım. Devam, devam, devam.
Anneciğim haklısın da 50 kere özür dilediler yahu. Yani bilmiyorum, ben de karar veremiyorum yani.
Pardon çıkalı eşekler çoğaldı. Ne özrü be? Kafamı kırdılar kafamı.
Anne anahtarı ben verdim. Girmişler eve bakmışlar o gece. Sen de böyle aniden saldırınca artık seni tehlikeli biri olarak mı gördüler, ne yaptılar anlamadım.
Ay benim nerem tehlikeli Cengiz?
Anne sen de az değilsindir yani. <laughs>
Senin ananı öldüreceklerdi, sen hala öyle duruyorsun. Ben bunları yan tarafta istemem. İstemem.
Evet, kayınbiraderi ben de pek sevmedim yani. O kadar karanlık bir insanın isminin gündüz olması
Aman hiçbir tanesini istemiyorum. Gitsinler, hepsi gitsin efendim, bir sürü varoş. Eğer Ozan'ı cezalandırmayı çok istiyorsan o zaman bir başkasını genel müdür yap.
diyorsun.
Pelin var orada. Tecrübeli hanım bir kadın. Onu yap.
Onu da Gizem sevmez anne.
Daha iyi ya.
Nasıl kıskanıyor beni? Acayip riyakar bir tip. Cengiz niye çalışıyor buna ben hiç anlamıyorum ya.
Bu Pelin tam bir aşifte ya.
Sen tanıyor musun?
Yok. Ama o kadar iyi anlattın ki tanımış kadar oldum. Çok güzel tasvirlerim var Gizemciğim. Bence yazar olmalıymışsın.
Ya çok teşekkür ederim. Var bazı projelerim de artık bakalım kısmet. Gel bak benim çantayı beğendiğim butik şu butik. Aa, kaldırmışlar vitrinden. Niye kaldırdılar ki? Herhalde ben ayırttım ya, onun için vitrinden kaldırdılar. Gel soralım bir.
Merhaba canım. Ben bir çanta ayırtmıştım. Alayım onu.
Hangi çanta? Fotoğrafik hafızam yok sonuçta. Rain Man değilim yani.
Aa, hanımefendiyi tanımadınız mı ya Gizem Hanım?
Yok, bu çocuk öyle birazcık. Özellikle mahsus yapıyor. Bunda önlü kompleksi var. Biraz tuhaf bir tip. Canım, Parmes'in Seli modelinin kırmızısını ayırtmıştım ben. Alayım onu.
E onu aldınız.
Yo, almadım.
Aldınız aldınız, ben biliyorum.
Ekmek Kur'an çarpsın almadım ya. Kim aldı ki onu?
Parayı nakit verdiler, çocukla aldırdılar.
Hadi bak, görüyor musun? Hadi bakalım. Kim yapar ya böyle bir şey? Nasıl bir kadın, nasıl bir tipti mesela? Kime benziyordu kadın?
Angelina Jolie'yi biliyor musunuz?
Evet.
Çok güzel kadın ya. Harbi güzel kadın mesela o.
Çantayı alan ona mı benziyordu?
Ha yok, alanı bilmiyorum ben. Benim öyle aklıma geldi. Az önce Instagram'da bir fotoğraf paylaşmış da.
Tövbe estağfurullah. Gizemciğim, sen bu Pelin'e o çantayı çok istiyorum falan demiş miydin?
Anacığım duymuştur, kesin kulağına gitmiştir. Derdi zoru benle.
Hay Allah ya. Peki biz bu çantanın aynısını nerede bulabiliriz? Başka butikte var mıdır?
Bakın şuradaki kafeyi görüyor musunuz?
Evet.
Çok güzel frappuccino'su var oranın.
Butik ona yakın mı?
Hangi butik?
Çantayı alacağımız butik.
Ha yok, o çantayı bulamazsınız. O çanta Türkiye'de tekti. Hani ben böyle moraliniz bozulmuştur, gidin bir çay kahve için falan diye.